Umut selam, hoş geldin. İyi ki geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Seni de alumni kontenjanında görmek güzel bir şey. Ee, biraz kendini tanıtır mısın? K P M G hikayenden bahseder misin?
Tabii. Öncelikle şey söyleyeyim. Burada olmak çok güzel. Dostlarla, sizlerle bir arada olmak çok güzel. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Ama bence tam da K P M G'yi yansıtan bir şey bu. Buradaki arkadaşlığı, dostluğu, böyle yıllara sarabildiğimiz, uzatabildiğimiz dostluğu gösteren çok iyi bir gösterge. Ben iki bin on ikide Advisory Departmanı'nda analist olarak başladım. Önce D D, sonra seninle birlikte Corporate Finance tecrübesi yaşadım. Toplam üç yılı aşkın bir süre. Ne kadar teşekkür etsem az. Gerçekten hayatımın en güzel yıllarıydı pek çok açıdan. Dostluk, arkadaşlık, iş hayatı, kurumsal hayatı görme, öğrencilikten çıktıktan sonra gerçek hayatı da gördüğümüz gerçekten çok güzel, çok keyifli yıllardı. Çok yoğun çalıştığımız ama çok güzel tatiller yaptığımız çok güzel yıllardı. Hikayem gerçekten iş hayatım orada başladı ama bütün hayatımı, iş hayatımı şekillendiren kısım da orası. Onu da açık söylemem lazım. Bence o yıllarda burada bulunan, sonrasında bu ekiplere katılan pek çok insan için öyle. Çünkü burada ne öğrendiysek, neyin temelini kazdıysak aslında geri kalan her şeyi onun üzerine inşa etmiş olduk.
Bir de senin hikayende böyle bir gitmeler, gelmeler de olmuştu.
Evet, evet. Yani burası aslında benim pek çok arkadaşım için de bir anlamda yuva gibi. Yani biz buradan ayrılamıyoruz. Hiçbir zaman tam ayrılamıyoruz. Ben üç yılı doldurduktan sonra bir investment banking tecrübesi için bir başka bir yere transfer olmuştum. Orada geçirdiğim bir süre sonrasında farklı bir danışmanlık firması ve sen de hatırlarsın böyle seninle bir iki telefon konuşmasıyla geri döndüm evime. Biraz öyle oldu. Tam da böyle makroekonomik hareketliliklerinde çok yaşandığı, pek çok konjonktürü birlikte yaşadığımız, senin tecrübelerinden, diğer yöneticilerimizin tecrübelerinden çok şey öğrendiğimiz yıllardı. Dediğim gibi oralarda ne öğreniyorsak onun üzerine koyup ilerlemiş olduk. O açıdan eşsiz tecrübe, gerçekten eşsiz.
Peki en çok neyi özlüyorsun K P M G'de?
Ben en çok bunu özlüyorum biliyor musun Hande? Gerçekten yani buradaki bu samimi, bu insanların bir arada olduğu, herkesin dostane, işi çok önceliklendirdi ama hiçbir zaman başka şeylerin de geri planda kalmadığı bu ortamı özlüyorum. Yani ben diğer tecrübelerimde de biliyorsun pek çok farklı şey de gördüm. Hep bu eksik kaldı. Yani bazı öncelikler var, bazı bir dengeler var falan ama K P M G'nin kendi doğasında, özünde bir samimiyet var. Yani her zaman var. Ben şu an artık müşteri tarafında bunu tadıyorum. İşte biliyorsun kaç yıldır da birlikte de çalışıyoruz benim müşteri. Masanın öbür tarafında gibiyim ama bir yandan da birlikteyiz. Yani birlikte iş yapıyoruz. Hep de bu samimiyetle oldu. Yani birbirimize hep çok açık olduğumuz bir ortam vardı. Bu ben müşteri olduğumda da böyle oldu. Hiçbir zaman, e, böyle çok da resmi bir hale dönüştüremedik. Bunu çok özlüyorum gerçekten. Yani buradaki evet bu samimiyeti çok özlüyorum.
İşte samimiyet aslında. K P M G'de hani öğrenip de hem işte hem, e, özel hayatında hep böyle hatırladığın.
Ya çok var Hande, hangisini söyleyeyim? Yani iş hayatında zaten çok çok fazla şey var. Ya galiba hep konuşulan analist olmadan önce öğrenciyken falan işte staj falan yaptığım dönemlerde hep şeyi duyardım. Çok fazla müşteri görüp çok yoğun saatler çalışıyoruz, çok büyük tecrübe kazanıyoruz. İşte buradaki X yıl dışarıdaki X artı bilmem kaç yıl gibi denklemleri çok duyardım. Yani onu gerçekten gördüm. Yani analistken gördüğüm, tecrübe ettiğim işte bir e, toplantı performansı bile halen daha benim hayatımda böyle ya bu aslında bunu demek istiyor olabilir. Çünkü biz bunu yaşadık diye aklıma gelen şeyler. Özel hayatımda da en çok galiba şeyi sen de iyi biliyorsun. <laughs> Yani ben tatil yapmayı severim. Hani biraz gezmeyi severim falan. Bu kadar yoğun çalışıp bunu dengelemeyi ben burada öğrendim. Yani işin öncelikli olduğunu ama benim hayatımın da özel hayatımın da öncelikli olduğunu, asla geri planda kalmaması gerektiğini burada öğrendim. Şimdi bütün çalıştığım arkadaşlarıma da bunu öğretmeye çalışıyorum. Yani yönettiğim ekiplere, anlattığım arkadaşlara hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bunu yapınca iş hayatı daha keyifli hale geliyor. Çünkü insanları bir arada tutan şeyler var yani bazı motivasyon kaynakları var. Burada ben bunu öğrendim. Sonra insanlara da öğretmeye başladım. Benimle çalışan ekipler de bunu gördü. İşe yaradığını biliyoruz. Best practice bu yani. Bunu biliyoruz. Bunu yaymaya çalışıyoruz. En çok bunu söyleyebilirim herhalde hayatıma entegre ettiğim.
Yeni K P M G'lere ne söylemek istersin?
Keyfini çıkarmaya baksınlar. Çünkü bu yılları arayacaklar o kesinlikle. Yani bu, bunu sadece yaş anlamında söylemiyorum. Burada bu insanlarla geçirdikleri süreyi arayacaklar, özleyecekler. Burada zaman doğru geçirirlerse iyi bir kariyer onları bekleyecek. Parlak bir kariyer ve iplerin biraz kendi ellerinde olduğu bir kariyer olacak. Onu biliyorum. Yani maruz kalan değil, biraz daha uygulayan tarafta olacaklar. Buradaki zamanlarını doğru ve keyifli geçirirlerse. Tatil yapmayı unutmasınlar, kendilerini motive etmeyi unutmasınlar, yoğun çalışacaklar, buna hazırlıklı olsunlar. Ama her şey için zaman var, onu biliyoruz yani. Buraya gelecek enerjisi olan herkes için geri kalan zamanlara ayıracak enerji olacak.